Never thought it would be so hard. I grew up without a scar. Just living my life with no big war. Finding myself I'm much less happy.
Günaydın herkese. Biz nerede miyiz? Dün Cunda'dan yola çıktık. İzmir'de planladığımız kamp alanına gelecekken saate baktığımızda saat 12.30-1 civarıydı. Biz dedim kamp alanına yetişemeyeceğiz. Böyle yol kenarında cep gibi bir yer gördük. Dedik bu gece burada kalalım. Geceyi sabah ettik. Şimdi
Geceyi sabah edebildin mi?
biraz
Yine Hatice ne zaman böyle yerlerde kaldığımızda hep Hatice kabuslar görüyor.
aynen kabuslar gördüm.
Kamus kamus.
Şimdi çadırımızı toplayıp, gerçi karavanımızı toplayıp çok fazla açmadık.
Çadır, çadır mı? Karavanımızı toplayıp
Hemen kapaklarını kapatıp kamp alanımıza gideceğiz. Bakalım.
yolumuza devam edeceğiz.
Evet.
Oradan sonra Hatice bize rotalar oluşturacak. Gezeceğimiz rotalar. Karavanımızı bırakacağız. Gezmek için bazı yerlere gideceğiz. Gittiğimiz yerlerde değişik actionlar yaşıyoruz. Bunları da çekmeye çalışıyoruz. Bakalım yeni maceramız ne olacak?
Oh, oh, oh. I wanna stay wide open.
Burası İzmir Demircili koyu. Aynı zamanda köy olarak geçiyor. Çok sessiz, sakin, bakir bir koy. Biz de şaşırdık böyle olduğuna. Daha hareketli, daha kalabalık bir yer bekliyorduk ama tam benim istediğim tarzda sakin, sessiz, fazla insan kalabalığının olmadığı bir yer. Çok fazla deniz kestanesi var. Talha ondan biraz tedirgin oldu ama denizi bence çok güzel görünüyor, mükemmel görünüyor. Parlak, temiz. Kimse yok. Buraya kahvaltı masamızı koyduk. Kahvaltı yapacağız birazdan. Talha da mutfakta bana yardımcı oluyor. Talha ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Hatice?
Yok ben sana soruyorum, ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım? Kahvaltılıkları götürüyorum.
Hadi bakalım hazırla. Ben ısrar ettim bu gece burada kalalım, bu gece burada kalalım. Çünkü biz o kadar yere bunun için geldik. Diğer tarafı çok beğenmedik. Orası biraz daha böyle ayak altı gibi. Çok fazla araç var ve çok fazla bir düzen yok. Orası da kamp alanıymış ama orayla bura arasında çok bir fark yok açıkçası.
Bunları almadık.
Patatesli yumurta yapıyoruz. Çayımız demlendi.
Tam peynir tabağımızı oluşturacağım.
Sen peynir tabağımızı oluştur. Domatesler yıkandı zaten.
Ya Cunda'ya gittik, zeytin almadan geldik ya.
Aynen ya. Yol üstünde hatta Dedik bir yeşil bir siyah zeytin bir de zeytinyağı alalım. Ama yine geç kaldık. Oradan çıktığımızda saat kaçtı? 9, yani güneş batmıştı, böyle akşam üzerine doğruydu. Oradan burası zaten 2-3 saatti. Zaten buraya ulaşamadan yol kenarında bir cepte kaldık dün gece. Ama güzeldi. Gece durduktan yarım saat sonra bir araç geldi. Talha diyor ki jandarma geldi.
Dedim helal olsun dedim ya. Jandarma buraya da geliyorsa.
Ya dedim herkes bizi gözetliyor da biz buraya park edince bizi mi ihbar ettiler diyorum. Jandarma değildir falan. Jandarma değilmiş. Orada özel bir mülk varmış. Oraya gelmişler.
Aynen kuzu sesleri geliyordu. Me me diye.
Keşke yapmasaydı.
Arkadaşlar kuzuların neden meğlediğini çok iyi anladım ya. Çok eğlenceli. Sabah var ya bir Hatice meğliyor bir ben meğliyor.
<laughs>
Bunları çekmedik. Ben diyorum me. Hatice diyor me. Me.
Saçmalamıyor musun? <laughs>
Hatice çok zevkli değil miydi? Sabah böyle demiyordun ama. Meğlerken.
Şu ileride de iki tane karavan var. Onu tam anlayamadık. Herhalde kiralanıyor ama yerleri çok güzel.
Bence kiralama değil onlar.
Veranda gibi bir şey yapmışlar önüne. Masaları var. Ya da özel mülk de olabilir, bilmiyoruz. Güzel, keyifli. Tam karşıda da başka bir plaj var. Ya ben burayı sevdim, bilmiyorum. Sessiz, sakin, güzel.
Bakalım. İki tane hakkın var. Birinciyi güzel kırdın. Helal sana Hatice. <laughs> O nasıl bir gülüş ha? <laughs>
Karabiber de ister misin?
Karabiber.
Katmayalım ya. Karabiber değil.
Katmayalım mı?
Al.
Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Şöyle bir tık şöyle pişmesi için vuruyorum. O özel bir teknik arkadaşlar.
Özel teknik.
Evet. Çok dağıtmadan aralarına pişmeyen yumurtanın girmesi için az önce bulduğum
<laughs> Yeni bir teknik. <laughs>
böyle şiddet uygulanan bir teknik.
Just didn't know what came along. Finding myself I'm much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing. Don't wanna care about them, though it hurts so bad.
Arkadaşlar şu an suyun derinliklerine dalacağım. Önce size dışarıyı gösteriyorum. Deniz kestaneleri falan var. Birazdan dalacağım. Tek tek size çekeceğim orayı.
Don't wanna care about them, though it hurts so bad.
I wanna stay wide open.
Sabah dedi ki Hatice, Talha kalk kalk kalk. Balık var. Dedim balık varsa ben de varım. Çıktım, bir balık yakaladım. Kedi balığı çıktı. Sonra Hatice'ye dedim, Hatice gel balık var. Hatice geldi. Şu büyük olan.
Şunu ben tuttum. Bir de şunu tutmuş olabilirim.
En büyükleri seçiyorsun sen de.
En büyüğü seçseydim şunu seçerim.
<laughs> İki balık ben tuttum, iki balık Hatice tuttu. Ve balık yaptık.
Herkes kendi yiyeceğini yakalamış oldu.
Oo, vermeyeceğim bana. Ben de menemen yapıyorum.
Büyüklerini ben yiyeceğim.
Şuradan şöyle manzarayı da göstereyim. Kahvaltımıza devam edelim. Manzaramız güzel. Dediler ki buralarda hiç oyalanmayın. Marmaris'e doğru gidin dediler. Biz de olsun yine de bir görelim dedik buraları. Ama güzel yani. Deniz kestanesi çok fazla. Ayağına batan oluyormuş. Kim ne yapıyorsun? Balığımızı tereyağlı yaptık arkadaşlar. Burada yerdeki ocakta yapıyoruz çünkü yukarıdaki ocağı çok batırıyor değil mi?
Mısır. Bu hiç sıçramadı biliyor musun?
Evet, burada da melemenimizi yapıyoruz. Demircili koyundan ayrılıyoruz arkadaşlar. Size bir dipnot.
Yani biz çevremizdeki çöpleri topluyoruz giderken. Elime diken var.
Neden topluyoruz?
Yani attıkları için topluyoruz. Lütfen çevreye çöp atmayın. Biz yetişemiyoruz tabii ki. Kimse yetişemez. Herkes attığı çöpü alırsa çevre daha temiz olur. Daha güzel bir dünya bırakırız. O yüzden lütfen çöplerinizi atmayın. Getirdiğiniz gibi götürmenizi rica ediyoruz sizden. Biz topluyoruz ama dediğim gibi hiç fayda, yani evrende su kadar oluyor o kadar kişi attığı zaman.
Bir damla gibi değil mi? Denizde bir damla yani.
Aynen bir damla gibi oluyor.
Şöyle düşünün, 1 milyon insan bir çöp poşeti doldursa 1 milyon poşet yapar ve bu gittiğiniz her yerin tertemiz kalmasını sağlar.
Evet. Ya biz bunu açıkçası her gittiğimiz yerde yapıyoruz. Hani böyle gösteriş gibi olsun istemediğimiz için her seferinde çekmiyoruz ama artık böyle bazen çöp toplamaktan diyoruz ki buraya da atmışlar, buraya da atmışlar, bir yere de atmayın diyoruz. O yüzden artık hani belki görenler olur, dikkatlerini çeken olur.
Bir de böyle bazen çöpleri falan çekiyoruz arkadaşlar, burası mahvolmuş falan filan diye şöyle yazanlar oluyor. Topla o zaman <laughs> falan filan yazanlar oluyor. Atan arkadaşların o arkadaşlar olduğunu düşünmeye başladım. O yüzden dedim ki Hatice bir video koyalım, topluyoruz. Topluyoruz o zaman diye bir video koyduk. Umarım herkes bir poşet çöp toplar. Bir poşet toplayın arkadaşlar.
Herkes geldiğini götürse başka bir şey istemiyoruz açıkçası.
Öldürmez yani.
Biz sürekli doğuda olduğumuz için herkes gözlemliyoruz.
Evet.
Geldiğini götürmüş olsa.
Baksana şimdi şu denizde poşetlerin içerisinde yüzmek ister misiniz ya? Berrak, mükemmel bir deniz. Değil mi Hatice?
Evet, çok güzel.
Görüyor musun? Mükemmel bir deniz yani. Bu denizde poşetlerin yüzmesini ister misiniz? İstemeyiz. Kimse istemez. O yüzden lütfen poşetlerinizi ve çöplerinizi toplayın. Çünkü rüzgarla onların hepsi denize gidiyor.
Oh, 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 I wanna stay wide open.